Efendim Hazal.
Neredesin amca?
Yoldayım, geliyorum. Bir şey mi oldu?
Ben kimi arayacağımı bilemedim.
Hazal iyi misin?
Amca ben iyi değilim. Şirkette buluşabilir miyiz?
Tamam, tamam geliyorum hemen.
Tamam.
Hazal, ne yapıyorsun burada? Odanı da toplamışsın.
Evet topladım. Ama bir bunu alır çıkarım. Başka da bana ait bir şey yok zaten.
Anlamadım. Nereye gidecekmişsin?
Ya amca ne yapayım burada kalıp? Her gün Duru'yla böyle yüz yüze mi bakayım? Kerim de her işin içinde zaten. Ya bence sen konuş Haluk'larla. Boşuna yatırım yaptın buraya.
Dur, dur. Dur, sakin ol. Öyle ani kararlar verme, tamam mı?
Annem de istemiyordu zaten burada olmamı.
Hazal. Bak annene haksızlık yapıyorsun. Bu en başından beri seni düşünüyor.
Ay aman ya. Düşünmesin o beni. Artık onun söylediği şeyleri duymak istemiyorum.
Senin kulakların tıkalı halbuki. Kalbinin acısı o kadar yakıyor ki. Sağır olmuşsun.
Çok çekmiş gibi söyledim.
Doğru. Doğru çektim.
Nasıl yani?
Bir zamanlar abimle aynı kıza aşık oldum.
Ne?
Ş- şey ya, çocukken ortaokulda falandık.
He.
Ben kıza mektuplar yazıyorum. Ama isimsiz. Karşısına çıkmaya cesaretim yok. Sonra bir gün bütün cesaretimi topladım. Dedim ki yazdığım adrese gel. Karşına çıkacağım. Kim olduğumu göreceksin. Son defa da bir mektup yazdım. Ama bu defa yüzünü okuyacağım. Nasıl heyecanlıyım görsen. Sonra gittim buluşma yerine.
Oo kardeşim gelmiş. Ne dikiliyorsun, gelsene böyle. Oğlum ne işin var senin burada?
Hiç biriyle buluşacaktım.
Seni Melike'yle tanıştırayım.
Merhaba.
Kardeşim Kadir.
Kadir.
Memnun oldum. Ben artık kalkayım.
Ben bırakırım seni.
E, yok, gerek yok. Ben zaten başka bir yere de uğrayacağım. Tekrar tanıştığımıza çok memnun oldum Kadir. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sonra ne oldu?
Meğer abim de görmüş kızı. Tanışmak için uğraşıyormuş. Kız buna yüz vermiyormuş tabii. İşe bak. Kız benim mektubumu alınca yola düşüyor. Tabii abim de onu takip ediyor.
Aa.
Kız beni beklerken de karşısına çıkıyor. Ben sanıp mektupları yazan sen miydin diye soruyor.
Ee, o ne demiş peki?
Abim cin gibiydi. Benim birine gizli yazdığım mektupların farkındaymış. Hemen anlamış o kız olduğunu. Açık vermemiş. Evet ben yazdım demiş. Kız da çok sevinmiş.
Ya nasıl sevinmiş ya?
Abim kızın kendisini beğendiğini söyledi.
Ay çok yazık olmuş ya. Abin de yani babam da fenaymış yani.
Haklıydı. Kız o kadar güzeldi ki. Kendime o kızı unutacaksın desem de, sil at içinden desem de bir türlü beceremedim.
Abimin sevdiği kız dedim. Çok kızdım, çok kavga ettim ama yürek bu. Söz geçmiyor işte.
Hiç geçmeyecek mi bu acı yani şimdi?
Geçmesin ne olacak? Varsın senle olmasın. Varsın hiçbir araya gelmeyin. Sen bu duyguyu yaşadığına sevin. Söylesene bana Hazal. Kimde var ki sendeki gibi böyle güzel, böyle aşık bir yürek? Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i sevmeseydi Zühre artık. Yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Ne yaptın be amca ya? <laughs>
Böyle mi akıl veriyorsun sen benim kızıma?
Sen nereden çıktın ya?
Bizi yalnız bırakır mısın Kadir?
Melike ben...
Çık Kadir. Çık dedim.